Evet, hemen bundan sonra birinci bölümde kaldığımız yer tam da buradaydı. İşte antisemitik hareket insanları tanımaksızın, onların özel hayatını, düşüncelerini bilmeksizin sadece teorik düzeyde kategorik bir yaklaşımda bulunarak onları suçluyor ve infaz ediyor. Ön infaz yöntemini kullanarak. İşte buna karşı Kafka insanları nasıl tanıyabilirizle ilgili benim için bu kitabın, Milena'ya Mektuplar'ın anahtar sözcüğü olan, benim için atan yüreği işte bu cümleydi. Hemen ardından söylüyor. Bu etkinliğin birinci kısmının sonunu o cümleyle kapatmıştık. Tekrar onu hatırlatarak ikinci bölüme başlayayım izninizle. Öte yandan diyor, Yahudileri o ırklarına özgü korkaklıkla suçlayabilirsiniz ama böyle genel bir suçlama insanları pratikte değil, teoride tanıdığınızı gösterir. Şimdi ilginç bir şey var. Milena Hristiyan olmasına rağmen toplama kamplarında böbrek yetmezliğinden hayatını kaybediyor. Yani sadece Yahudi soyundan gelenler değil, örneğin Kafka gibi Yahudi kökenlileri yardım ve yataklık yapanlar da aynı derecede cezalandırılıyorlar kamplarda o dönemde. Milena da bu şekilde maalesef hayatını kaybediyor. Çok teşekkürler. Şöyle diyor, tabii yazarların ilham tanrıçası Zeus ve Mnemosyne'nin, hafıza tanrıçasının kızları 9 tane ilham perisi ya da tanrıçası vardır. Bunların annesi, ilham tanrıçalarının annesi hafıza, hatırlama, hatıra tanrıçası Mnemosyne'dir. Mnemosyne. Zaten ilham tanrıçalarına müzler deriz, muzes ya da musalar deriz. Musalar, müzler deriz. Burada yine hatırlama kadar unutma gücü de bir yetenektir ve insan başta söylediğimiz gibi acılarına karşı iyi ki hafızamız o kadar güçlü değil ve birçok şeyi unutabiliyoruz gerçekten. Bu da önemli bir değer, acılara karşı yine zihnimizin bir savunma mekanizması. Ama bir yazar, André Gide'in Dostoyevski adlı kitabında söylediği gibi bir yazar, bir edebiyatçı duyguya ve düşünceye de kayıtsız olmalıdır. Yoksa diyor André Gide, güzel duygularla kötü edebiyat yapılır. Bunu Martin Heidegger de Nedir Bu Felsefe adlı yazısında 1953'te yazdı. Orada yine alıntılıyor.
Böylece iyi bir yazar olmak isteyen bir kimse sadece güzel duyguları ya da sadece kötü duyguların peşinden gitmez. Aynı zamanda zihnin diğer yetilerini de kullanır. Yani hatırlama kadar unutma gücünden de yararlanabilir. Böylece bedeninizi bir yazı enstrümanı haline getirebilirsiniz. Bunu en başarılı yapanlardan biri Kafka. Ve yine bu dönemde olan Marcel Proust bunu yapmakta. Şöyle diyor bununla ilgili: 31 Mayıs 1920 Pazartesi günü Milena'ya yazdığı mektupta ben ruhen hastayım. Akciğerlerimdeki sorun yalnızca bu ruhi hastalığın dışarı taşmasından ibaret. Yani her hastalık psikosomatiktir. Örneğin nörolog bir arkadaşım var yine Ankara'da, bir profesör. O şöyle demişti, ben fıtık olduğumda, bundan 3 yıl önce onu aradım. Tabii ondan bir tavsiye istemiştim ama bu nörolojiyle ilgili bir rahatsızlık olduğunu söyledi bana. Yani muhtemelen dedi kandaki kimyasal değerler bir kısmı dengesi bozulmuş olabilir. Bir de psikolojik olarak sanırım bazı sorunlar var demişti. Çok ilginç, ben de şaşırdım. Yani somatik bir rahatsızlığın psikolojik nedenli olabileceğini ve gerçekten de psikiyatra gittim ve bir süre sonra o geçti. Yani fiziksel bir şey psikolojik bir tedavi ile aşılabiliyor. Zaten o nedenle psikolojik sorunlarla ilgilenmediğimizde, iyileşme çabası olmadığında onlar bedensel somatik rahatsızlıklara da yol açıp insanı bedensel olarak güçsüzleştirebiliyor. Aynı şekilde Kafka da bu cümlesiyle bunu bildirmiş. Tekrar söylüyorum. Ben ruhen hastayım. Akciğerlerimdeki sorun yalnızca bu ruhi hastalığın dışarı taşmasından ibaret diyor. Devam ediyor. Şimdi hatırlamayla, hafızayla ilgili kısmı. Çok gençsiniz, daha 25'inde bile değilsiniz. Olsa olsa 23, bense 37 yaşındayım. Hatta neredeyse 38. Aralarında 15 yaş var ama bu Kafka'ya göre büyük bir yaş farkı. Günümüzde artık ortalama yaş oranı yükseldiği için, fakat Türkiye'de yükselmedi. Çünkü 54 yıl 6 ay. Türkiye'de ortalama yaş oranı geçen yılın istatistik verilerine göre. Ben bunları takip ediyorum. <laughs> Ama tabii Kafka Yahudi olduğu için o diğer insanların ömründen iki kat daha fazla yaşıyor. Dolayısıyla Kafka 41 yaşında öldü, fakat Yahudi olduğu için 82 yaşında öldü kabul etmemiz <laughs> gerekiyor. Çünkü hayat iki kat zorlukla yaşadıkları için öyle dememiz daha doğru.
Onların ortalamasına göre.
Yani burada 15 yaş Milena ile aralarında fark var. Şöyle devam ediyor. Sizden neredeyse küçük bir insanın ömrü kadar yaşlıyım. Evet, tabii 15 yaş.
Küçük bir insanın ömrü kadar.
Evet, küçük bir insanın ömrü kadar yaşlıyım. Çocukların unutma gücünden yoksun bir çocuk gibi. Evet, çocuklar her şeyi hatırlarlar.
Artık çocuk değil, yetişkin çünkü unutma gücünden yoksun.
Evet, yetişkinler unutmaktan değil mi? Yoksun.
Çok güzel bir cümle. Çocukların unutma gücünden yoksun.
Evet, okuduğunuz kitaplarda ben özellikle dinleyicilerimden ve takipçilerimden ve dostlarımdan böyle bir destek rica ediyorum. Çocuklukla ilgili, çocuklarla ilgili yazarların özellikle klasik metinlerde geçen her şeyi benimle paylaşabilirsiniz. Çünkü genelde çocukluğa iftiralar yapılır. Bunu çevrenizde, günlük hayatınızda çok duyarsınız. Örneğin çocuk gibi konuşma. Bu yaptığını çocuk yapmaz.
Evet.
Çocukluk bu.
Çocuklar çok daha ileride halbuki bizden.
Evet.
Daha saf ve daha temizler ve daha ilerideler. Yaratıcılıkları daha yüksek, hayal güçleri daha yüksek.
Hayal gücü. Evet, hayal güçleri değil.
Evet, çocukluğa hep iftiralar var ama Kafka, dikkat edin bakın, Kafka çocuklarla ilgili cümlelerinde bence bu onun düşüncelerin doğal akışı. Yani sırf çocuklarla ilgili övgü cümleleri kurmak için kendisini durdurmuyor ama beni durduruyor. Çünkü bu Kafka'nın gerçekten çocuklarla ilgili benim okuduklarım arasında, yani masal yazarları dışında en iyisi. Çocuklara iftira yok cümlelerinde. Düşün, bakın tekrar söylüyorum. Saint-Exupéry'nin Küçük Prens'inde bile çocukluğa iftira var. Çünkü orada Küçük Prens o çiçeğinden ayrıldığı için, ona daha fazla bakım yapamayacağı için o zaman çocuktum, sevmeyi bilmiyordum.
Bakalım. Sevmeyi.
Bakın çocukluğa iftira. Exupéry bile bu cümleyi kurmuş. Artık gerisini siz düşünün.
Halbuki şimdi yetişkinlere çocuk gibi sevmeyi öğretmeye çalışıyoruz.
Değil mi?
Değil mi?
Aslında en çok sevmeyi bilen çocuklar.
Aslında en çok saf ve koşulsuz sevgiyi bilen çocuklar.
Evet, bu muazzam şey. Bununla ilgili düşünceleri karşılaştığınızda lütfen benimle paylaşın.
Şey de muazzam yani o psikosomatik hastalıkların işte kaçıncı yüzyılda değil mi? Gerçekten muazzam yani. Hani daha yeni yeni şu an biz bunun farkındayken Yazarımızın bunu bilmesi gerçek bir deha öngörüsü çok yüksek.
Evet, müthiş bir şey bu. Yazarlar üzerinde durdukları konuyu açıkça söylemezler. Belki de tek bir sözcük söyleyip geçerler ama aslında tüm öykü onun etrafında örgütlenir. Bunu görebilirsiniz.
Onun ruhunun derinliklerini bize veriyor aslında. Bilincinin ne kadar algısını, sınırlarını, düşüncesini, tahayyül, her şeyini bize veriyor.
Evet Çemen Hocam. Böyle bunun için ben bunları kitabın yüreğinin okuyucu için attığı cümleler diyorum. Her birimiz için farklı olabilir. Tabii ben edebiyatı çocuk ya da yetişkin diye ayırmıyorum. Çünkü örneğin Grimm kardeşlerin masalları Almanya'da okutulur.
Evet.
Ben okuduğumda dehşet duydum. Özellikle onun bu Kül Kedisi'nin versiyonu yine her masal yazarı tarafından Avrupa'da yazılmış.
Hı hı.
Charles Perrault tarafından da Fransa'da yazılmış. Grimm kardeşler tarafından da 18. yüzyılın ortasında yine yazılmış Kül Kedisi masalı. Orada örneğin Türkçe'ye bunu çevirirken basitleştiriyorlar ve çocuklar için tırnak içinde uygun olmadığını gördükleri yerleri çıkarıyorlar. Meğerse orada Kül Kedisi'nin üvey annesi tabii ona kötülük yapıyordu. Baloya gitmesini, prensin onu bulmasını engelliyordu. Sonunda kilisede yapılan törende bir tane karga, kargalar biliyorsunuz karga hafızasıyla unutmamasıyla ünlüdür.
Evet.
Örneğin bir kargaya siz bir kötülük yapın, 10 yıl sonra yine sizi bulur, dehşeti yaşatır. Öç alır. Fil gibi. Kargalar da uçan hafıza tankları diyebiliriz onlara, tanrıçaları. İşte karga o kül kedisine yaptığı o kötülükleri unutmuyor ve tam onlar, rahip onları bir araya getirip artık nikahladığında o üvey annesi o halının üzerinde yürürken uçuyor, kafasına koyup omzun, gözünü oyuyor karga. Böyle işte orada değiş. Tabi bunu çocuklara Türkiye'de okutmuyorlar ama Almanya'da tabi bu en basiti, daha dehşetli masallar da var. Şimdi düşünce güvenli değildir. Düşüncenin sigortası yoktur. Düşünce, felsefe, Hölderlin'in dediği gibi derin bir uçurum kuyusunun etrafında dolaşmaktır. Dikkatli olacaksınız. Yoksa düşünce sizi konforlu bir alana değil, aksine bildik tanıdık dünyanızı yerle bir eder. Grimm kardeşlerin masallarında da böyledir. Kafka'nın cümlelerinde de öyledir. Örneğin Dönüşüm okursanız orada Gregor Samsa'nın içinde bulunduğu durum ne kadar tiksindirici, iğrenç, hatta tok karnına okumanız gerekiyor onu ve inanılmaz acımasızlığı, yani insanlar arasında, aile bireyleri arasında yaşanan, örneğin Gregor Samsa'nın babasının onun sırtına bir elma fırlatması, o kan ve irinin romanın sonuna kadar devam etmesi, onun beslenme alışkanlığının değişmesi, çürük meyve ve çürük peynir ve kokmuş süt ona ikram edilmesi ve tabii o artık bizim tarafımızdan anestetik bir varlık haline getirildiği için böylece anestetik ne varsa bizim midemizi bulandıran hepsini orada görüyoruz. 1915. 1938'te Jean-Paul Sartre'ın Bulantı adlı romanı yazması tesadüf değil. Orada da öyle. Ağzındaki sözcükler bile Roquentin'i artık tiksindiriyor, bulantı yaratıyor. Dinlediği müzik, insanlara merhaba derken onların kavradığı elin pelte gibi ona yapışması, deniz kıyısında bulduğu bir kaymak taşının arka yüzeyinin ıslaklığının onda tiksinti uyandırmasıyla başlayan ve ta zihindeki düşüncelere kadar yayılan bir tiksinti, bir bulantı söz konusu. Onu bize yaşatıyor. Kusturmadan sonuna kadar iğrendirerek bize yaşatıyor Sartre. Roquentin'i anlattı. Bir insanın nasıl var olabileceğiyle ilgili sadece gerçeklere dayalı tarihçinin otobiyografisidir o günlük halinde yazdı. O da böyledir. Elimizdeki mektuplar zaten günlük tarzındadır. Gün gün hangi gün yazıldığı verilmiştir. Aynı şekilde Dönüşüm de öyledir. Bir günlük romandır. Aynı Zerdüşt'ün, yani modernitenin ilk romanı olan Böyle Dedi Zerdüşt de günlük şeklindedir. Gün gün Zerdüşt'ün başından geçenleri anlatır. Devam ediyorum. Şimdi biliyorsunuz Napolyon Cumhuriyetçi bir komutan. En büyük hedefi Rusya Çarlığını ele geçirmek, imparatorluğunu. Şimdi bu tabii Napolyon tek başına döner Paris'e. Ona ordu nerede diyene işte ben kazandım der. Tek başına geri dönmüştür. Şimdi ona bir gönderme var. 45. sayfada Milena'ya mektuplarda şöyle diyor. Sonundan okuyorum. Bu seyahatlere bakıp onları zihnimin haliyle karşılaştığım zaman kendimi ancak Rusya seferi için planlar yaparken bir yandan da savaşın sonunu gayet iyi biliyor olsaydı Napolyon'un hissedebileceği gibi hissediyorum. Yani bir şimdiden başlamamış olaylar hakkında yenilgi hissediyor. Ama Napolyon ordusunu kaybetmiş olsa bile yine de ben yendim <laughs> diyebiliyor. <laughs> Evet, devam ediyorum. Neden yazıyoruz sorusuna bir cevap. Hem Çemen Hocam hem bizi ilgilendiriyor, bu bir yazarı ya da bir okuru ilgilendiriyor. Burada
Okuru daha çok ilgilendiriyor sanki. Okurlar çok merak ediyor değil mi?
evet,
Neden yazıyoruz?
neden yazıyoruz? Bakın şöyle diyor, bir önceki paragraftan sonundan başlayacağım. Şöyle diyor Kafka, ne kahvaltı ne de akşam yemeği isterim. Birazcık uzanabileceğim bir setye yeter. Hakikaten bir yazarsanız tüm o dünyanın ağırlığı üzerinize çöker ve siz onu kanatlandırmak için yazarsınız. Hafifletmek için yazarsınız ağırlığı. Gerçekten de en ağır deneyimi bile öykü olarak yazdığınız zaman gerçekten de o kadar acıyı artık izleyen bir sanat seyircisi gibi, sanat yapıtı seyircisi gibi oluyorsunuz ve artık ruhunuz hafifliyor. Hafifliğin ruhu böyle de Zerdüşt'ün en güzel bölümüdür. Çünkü nihilizm hayatı ağır bir yük olarak görür ve kendilerini talihsiz sayarlar. Ama Kafka gibi yazarlar ST'de yaşamlarını geçirirler ve orada onları ST'ye düşüren şeyleri kanatlandırıp yeniden meleksi varlıklar olarak hayatımızın hemşiresi haline gelirler. Bu arada dün Dünya Hemşireler Günü'ydü. Hepsini kutluyorum. Beyaz meleklerimiz onlar. Şöyle diyor, neden yazıyoruz sorusuna da bu mektubun sonunda bu kadar yeter. Bitmek bilmeyen bu beyaz kağıt insanın gözlerini yakıyor ve insan o yüzden yazıyor. Gerçekten de kağıdın rengi önemlidir bizim için. Ben o nedenle artık renkli kağıtlar kullanıyorum. Çünkü beyaz kağıt çok parlıyor ama bu da çok görkemli. Yani kağıdı elinde tuttuğunda ve kalemi elinde tuttuğunda bir yazar işte en görkemli hali. Böylece yaratmaya başlıyor. Yaratma. Yani bunu iyi yaparsanız Marcel Proust ya da Kafka gibi bir yazı tanrısısınız, tanrıçasısınız. Bunu okurlarınıza da o görkemi, ihtişamı yaşatabilirsiniz ki yaşatıyorlar. Bu çok değerli. Nereye yazıyoruz? Örneğin yazarlar başka bir şehre yazar. Tabi burada ayrı ayrı iki şehirde yaşayan sevgililer arasında bir mektuplaşma söz konusu. Aslında her yazar bir mektuptur yazıları. Aslında bir cevap bekler. Ama cevap hemen gelmese bile, çünkü bunun zamanını bilemeyiz. Düşün, sevgilinize yazdığınız mektubun cevabını ne zaman alacağını bir mektup yazarı bilemez. Belki gelmez. Bazı mektupların karşılığı yoktur. Değil mi? Ama yine de yazar o. Aynı şekilde işte bu iki ayrı dünya arasındaki haberleşmeye benzetilebilir. Bir yazarla okur arasındaki iletişim de böyledir. Şöyle diyor Kafka, Karlsbad'da ne konuşulabilir ne de susabilirdim. Daha doğrusu susarken bile konuşurdum. Çünkü şu anda tek kelimeden başka bir şey değildi. Bazen öyle olur. Tek sözcük bizi durdurur, bir yazarı durdurur. O sözcüğü düşünür, uzun uzun düşünür. Ama bir gün oturur 100 sayfa yazar. Bir gün oturur o tek sözcüğü düşünür. Onun için şimdi Godard'ın yapım şirketleriyle arasındaki sözleşme imzalama olayları vardır. Bu çok esprili bir olaydır. Godard şöyle der. İşte der, yapım şirketine söylerim ben. İşte şu konuda bir film yapacağım. Tabii ünlü biri olduğu için artık yapım şirketi onu destekleyeceğini söyler ve sözleşme yazılır. Ama Godard şöyle bir itirafta bulunur okuyucuya. Tabii yapım şirketine değil de bize der. Ya der, karşımdaki patron, yapım şirketi patronu neyi aldığını, neye para verdiğini biliyor ve çok emin. Ama ben diyor ne yapacağımı hiç bilmiyorum. <laughs> Yani ben neyi satıyor olduğumu bilmiyorum. Sadece adı var. Sadece bir sözcük var elimde der. Ama bu çok korkunç bir durum. Çünkü Godard bir sinema yönetmeni olarak logosentrik dünyadan ve sanat anlayışından vazgeçmiş biri. Yani söz merkezcil olandan vazgeçip gerçek görüntüdür. Yoksa sözcük kavram değildir. Platon'un logosentrik ya da ideal ide, sözcük ya da düşünceyi hakikat kabul eden anlayışından görünüşe geçtiği için Godard gerçekten bir sözleşme imzalar. Karşıdaki patron neyi satın aldığından çok emindir. Hatta bunu yazıya döküp sözleşmede imzalarlar. Ama Godard neyi sattığını bilmez. Aynı bunun gibi Kafka'da bir yazarın içinde bulunduğu güçlüğü bu şekilde söylüyor ve devam ediyor. Nereye giderim bilmiyorum. Karlsbad, Marienbad ama kesinlikle yalnız olacağım. Size belki yazarım ama siz ancak daha sonra Prag'a yazacaksınız. Böyle bir umut içinde. Peki mektup yazmak nedir? Yani mektup yazarken bir yazar ya da mektup alan bir okuyucu, alıcı ve göndericinin yaptığı şey nedir gerçekte? Bu sözü şimdi size verebilirim. Ben kendi düşüncelerimi kısaca paylaşıp önce Kafka ne diyor ona bakalım. 1 Haziran 1920 Salı günü Milena'ya yazmış. Şöyle diyor. Şimdi benim sorum şu, mektup yazmak nedir? Okuyucu ve yazar bakımından. Gönderici ve alıcı tarafından mektup yazmak nedir? Şimdi şöyle diyor Kafka. Mektubunuzu almak, size uykusuz bir kafayla cevap yazmak zorunda kalmak ne güzel. Ne yazacağımı hiç bilmiyorum. Sadece satırlar arasında dolanıp duruyorum. Gözlerinizin ışığı altında, ağzınızdan çıkan nefeste, tıpkı güzel, mutlu bir günün içinde dolanır gibi diyor.
Yani onu bir atmosfer haline getirmiş. Aldığı mektubu okurken çok farklı bir dünya koşulu sağlanıyor atmosferi ve Kafka onun içinde hissediyor. Tüm kendi bizim gördüğümüz görsel o anki içinde bulunduğu gerçeklikten başka bir dünyaya geçiyor. Yani bu anlamda mektup sanat yapıtı olma işlevini gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Tümüyle bizi farklı, şimdi de olmayan ama şimdinin üstünde olan ve bize başka bir şimdi açan, içimizi açan, iç açıcı. Tabi bu iç açmayan korkunç, dehşet verici bir şey. Çünkü içini açma öldürücü bir eylem, ameliyat, bir tür ameliyat. Aynı zamanda da içimizin bir çiçek gibi açılması. Yani güzelliklerin fışkırması olarak da anlayabiliriz. Bir mektup deneyimini, mektup yazma ya da mektup okumayı. Şimdi tabii mektupların özellikleri, kişiye yaşattığı deneyimler var duygusal ve düşünsel açıdan. Örneğin mektup karşılık bekler, değil mi? Yazar karşılık bekler ama ne zaman geleceği belli olmaz ve siz karşılık geleceğinden kesin emin olsanız bile o cevabı aldığınızda bir mutlu olursunuz. Yani sürpriz olur. Her mektup, posta kutusunda bulduğunuz her mektup bir sürpriz, bir festival, bir neşe oluşturur. Bunun gibi. Ya da mektubu açtığınız zaman bir zarfı size gönderildiyse, alıcıysanız mektupla birlikte o yazıda o kişi daha gerçek haliyle var olur. Yani her mektupla birlikte mektubun göndericisi zarfa kendisini koyar. Ben bunları gözlemliyorum ilk aşamada. Bununla ilgili düşünceleriniz olursa mektup deneyimi. Tabii şimdi yaşı 40'ın altında olan sanırım katılımcılarımız mektup deneyimini sadece elektronik posta olarak deneyimlemiş olabilirler. Gerçekten bu büyük bir kayıp. Tam zaman olarak anında iletilebiliyor. Yani çok çalışma hayatına ve bugün zamandan yoksun kitle toplumun bireyine elverişli, işlevsel bir şey ama e-posta o kağıt, mektup, postane, postacı, posta memuru, yazı, kalem, kartpostal, şiir, bunları da tasfiye etmiş durumda yaşamımızda. O günleri hatırlayalım ya da hala mektup yazan varsa aramızda kağıtla, zarfla, kalemle, renk işin içine giriyor. Ve her mektuba şiir yazardık biz, hatırlıyor musunuz? Ben tabii 17-18 yaşına kadar bu süreci deneyimledim. Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptığımda bilgisayar kullanmaya ve aynı anda elektronik posta ile iletişim kurmaya başladım. Yani o zaman yaklaşık 22 yaşındaydım. Yani 22 yaşına kadar ben bu Mektuplaşmayı deneyimledim. Özellikle yeni yılda kesin gönderirdik kartpostal.
Evet.
Yani değil mi? Benim yaşıtlarım var ise, tabi burada tüm hanımefendiler benden daha küçük eminim. Yani yaşlı benim sanıyorum. Biz gönderirdik. Mutlaka yurt dışındaki özellikle akrabalarımıza yollardık. Onlardan da alırdık. Dostlar hep birbirine mektup yollardı. Hatta bir şiir yazardı. Mektubun varlığı aslında şiiri de güvenceye alırdı, korurdu. Çünkü hep şiir yazardık o dönemde. Şiirsel betimlemeler, hatta güzel cümleler arardık. Ama bugün sanırım şiire giden yollardan en etkililerinden olan mektup, yani zarfla gönderilen, postalıyla gönderilen, fiziki şartları aşarak ulaştırılan, fiziki malzemelerle yaratılan ve ulaştırılan mektup artık şimdi mektubun ortadan kalkmasıyla, fiziki mektubun ortadan kalkmasıyla şiire giden en büyük yollardan biri de sanırım kapatıldı, değil mi? Geçitlerden biri kapandı. Tabii ben olayı çok da dokunaklı hale getirmek istemiyorum. Zaten tek başına yeterince dokunaklı.
Dokunaklı.
Şimdi bunlarla ilgili sizin düşüncelerinizi almak istiyorum. Artık kameranın başında ben olacağım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Ben soru cevap kısmını, görüş kısmını ayrıca kaydedeceğim. Bir sonraki etkinliğimiz olan 98. Café-Philo etkinliğimizde Diyarbakır'dan sesleneceğim. Hevş Kafe'den sesleneceğim. Sur ilçesinde Hevş, Türkçesiyle avlu kafe anlamına geliyor. Benim ana dilim Kürtçedir. Orada gidip ana dilimde konuşanların arasında Marcel Proust'un Mahpus adlı kitabında aşk felsefesini paylaşacağım. Diyarbakır'dan, Ahmet'ten, Sur'dan sesleneceğim. Görüşmek dileğiyle hepiniz davetlisiniz.
Teşekkür ederiz hocam.